Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir e, şu kitaptan çalışacağız diye babamla bir deneme yapacağız. Şimdi eğer sıfır yanlış elli T L, bir yanlış kırk T L, iki yanlış otuz T L, üç yanlış yirmi T L arkadaşlar. Şimdi de şu paraları görüyorsunuz. Eğer ben şimdi eğer ben burada üç yanlış yaparsam yirmi T L kazanıyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir şey yapacağız. Bu para koyuyorum. Eğer üç tane yanlış olursa babam şimdi bana şey verecek paraları yani. Bu arada pardon. İlk önce nereden başlayalım? Tamam. Benim bakayım. Şu kalem. Tamam. İlk önce size böyle bir okumayla gerçekleştirmek istiyorum. Afetler koş, coşkun sağlar sel olur, yer sarsılır, deprem olur, evler yıkılır, yas tutulur, her yerde feryatlar duyulur. Erken önlem alınmalı, sağlam evler yapılmalı. Ak, akar, akar su yataklarına asla ev yapılmamalı. Bunun yapımcısı Şebnem İnal yapmış. Bunu beş defa okuyacağım arkadaşlar. Bu birinci oldu. Efaletler çok coşkun yağ, yağlar sel olur, yer sarsılır, deprem olur, evler yıkılır, has yas tutulur. Her yerde fiyatlar fi, feryatlar duyulur. Erken önlem alınmalı. Sağlam evler yapılmalı. Akar su yataklarına asla ev yapılmamalı. Arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Az önce on üç yanlış, yirmi altı doğru oldu. Şöyle bir şey planladık. sıfır yanlış elli T L, bir yanlış kırk T L, iki yanlış otuz T L, üç yanlış yirmi T L veriyorduk ve bu yirmi T L'yi babama veriyorum. Al baba. Arkadaşlar ben bir şey kazanamadım. Gördüğünüz gibi bu nasıl olduğunu bir san- Eğer bir tane yanlış bıraksaydım kırk T L alacaktım. Eh, neyse bugünlük bu kadar da. Eğer aşağıdan abone olmayı ve like tuşuna bir de bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.